Dikkat! Bu video kapitalizm çok kötü, ye moruk, komünizm abi ya, insanlar iğrenç, ölsün gibi bok püsür fikirler içermemektedir. Fakat videonun içerdiği fikirler aynı derecede bok püsürdür. Teşekkürler. Çılgın ötesi oyuncu kadrosuyla, daha önce The Big Short ve Vice filmleriyle adından söz ettiren yönetmeniyle hem eğlenceli, hem tanıdık, hem de mesaj kaygısı taşıyan hikayesiyle Don't Look Up bu yılın en son düzlüğünde konuşacak yapımlardan biri olmayı başardı. Peki film de bu kadar başarılı mı? Bir doktor öğrencisinin keşfettiği kuyruklu yıldızın çapının kilometrelerce olup hızla dünyaya yaklaştığı ve tüm canlı yaşamını bitirecek bir gezegen öldüren yıldız olduğu anlaşıldığında tabii ki de profesör ve öğrencisi ülkedeki en yetkili kişiye gitmek isterler. Yani zeki, her şeyi bilen, güçlü, önder, siyaset insanı A B D başkanına. Durumu anlatınca kahramanlarımız işleri rahatlar, zira en güçlü ordu ve uzayın fatihi NASA Amerika'nın emrindedir. Fakat işler kahramanlarımızın beklediği gibi gitmez ve olaylar başlar. Vasat, eh, belki de vasat üstü bu filmin olumlu bir yanı değinilecek ölçüde yok diyebilirim. Ama bahsetmek istediğim ve kesinlikle beni dinlemeniz gereken bir konu var. Ah, ondan önce evet, olumlu bir yan olarak film bir medyanın nasıl tamamen yalandan ibaret olabileceğini ve bu yalan ortamını kendi çıkarı uğruna fonlayanın hükümetler olduğunu çok naif bir biçimde göstermiş. Tanıdık geliyor mu? Kesinlikle evet. Nerede yaşıyorsanız olun bu böyle dostlarım. Para ve itibar dışında gözleri kör olmuş siyasetçiler de tek dertleri onların oturma organlarını yalamak olan medyada tipik bir şekilde boktan, yalancı ve saf kötü. Yaptıklarıyla koskoca bir dünyayı yok edecek kadar salak olmalarından ziyade buna müsaade eden bizler ayrıca salağız. Videoyu izleyen dostlar, iklim krizi, küresel ısınma, nükleer savaş ve ekonomik buhran da aramıza katıldı. Bir yer açalım bakalım. Evet, safları sıklaştıralım. Beni bir sabah kapımdan aynen kardeşim aç kapıyı Aras kargo şeklinde yaka paça almamaları için ülkemizden örnek vermeyeceğim. Ama siz konuyu çok iyi biliyorsunuz. Çok sevdiğim bir insanın deyimiyle çift çarklı yani iki yüzlülük de yapmayıp Trump ve medya yalanlarından da bahsetmeyeceğim.
It's, um, you know, just something we do around here. You know, we just keep the bad news light.
Maybe it's supposed to be terrifying.
When we're all one hundred percent for sure gonna fucking die!
Beni kesinlikle dinlemeniz gereken konuyu videonun sonunda bahsedeceğim. Şimdi çatır çatır filmin eksiklerinden bahsedeyim ki aradığınız şey filmde yoksa hiç boşuna vakit kaybetmeyin. Zira filmin süresi iki saat yirmi beş dakika.
Bu günümüzde hem çok uzun hem de çok kısa bir saat. Ortada esprilerine kahkahalar atacağınız bir film yok ki. Zaten ortada pek de espri yok. Beni gülümseten sadece o olan olay karşısında insanların yaptığı sosyal medya paylaşımları oldu. Dünyanın yok oluşuyla tüm canlı ırkının da uçacak olmasının bizim üzerimizde vereceği rahatsız edici ama bir o kadar da ilgi çekici gizem de pek iyi anlatılmamış. Sadece filmin son düzlüğünde moda giriyorsunuz ama zaten tüm dünyanın başında hepimizi yok edebilecek bir virüs varken bu gizem bize daha iyi aktarılabilirdi. İyi bir kurguyla birleşmiş sağlam bir tempo, yani kendini izlettiren bir hikaye akışı da maalesef yok. Hiçbir karakterin bir derinliğinin olmaması, onlarla tam bir bağ kuramamamızı engellemekte olup bizi filmden uzaklaştırıyor. Hele ki film bitince yahu bu karakter neden filmde vardı, yönetmenin yeğeni falan mı diyorsunuz? O derece. İsimlerin hakkını veren oyunculuklar göremesem de DiCaprio abim gerçekten bana mısın dememiş ve mükolata bir performans göstermiş. Daha fazla DiCaprio sahnesi izlesek filmi sırtlar götürürmüş yani sek erkeğim benim. Dinlemeniz gereken konu ise şuydu. Ayrıca kendime bu bir dipnot olsun. Bazı gerçeklerden asla kaçamazsın. Bu öleceğin veyahut hayatında hep belirli sınırlar içinde top koşturacağın gibi gerçekler olabilir. İstediğin veyahut ihtiyacın olan her şeye de sahip olman gibi bir durum imkansız. O yüzden istersen sana lütuf olarak sunulan zamanını, hayatını teslim edeceğin sahte dünyaya ve toksik insanlara adayabilirsin. Emin ol hepimiz bunu yapıyoruz ve kimsenin şikayet ettiği falan yok. Mesela bu film izlendi ve insanlar evet sistemin farkındayım, fuck the system, ben bu oyunu bozarım tweetlerini atıp Reels izlemeye devam etti. Sistemi değiştirmeye veya insanlığı kurtarmaya çalışma. Kahveni hazırla ve kendini gerçekten mutlu et. Sahte olan her şeyden uzak dur dostum. Zaten güç seninle olacaktır. Hoşça kal.